Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar AYT 11. sınıf kısmında kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Newton'un hareket yasalarını noktalamıştık. Şimdiki konumuz bir boyutta sabit ivmeli hareket. Önce arkadaşlar bir boyutta sabit ivmeli hareketi biz doğrusal hareketi inceleyeceğiz ilk olarak. Daha sonra atışlarda bir boyutta sabit ivmeli hareket ve daha sonra da atışların iki boyutta sabit ivmeli hareketi olmak üzere 3 kısımda incelemiş olacağız. İlk kısım arkadaşlar doğrusal hareket. Şimdi biz doğrusal hareketi 9. sınıf TYT kısmında sabit hızlı hareket olarak, sabit hızlı hareketin diğer adı da düzgün doğrusal harekette aynı anlamlara geliyordu. Sabit hızlı hareketi biz zaten TYT 9. sınıf kısmında anlattık. Mutlaka eğer konu eksiğiniz fazlaysa, temeliniz çok zayıfsa TYT 9. sınıf doğrusal hareket kısmı videomu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Ben burada biraz daha o kısmı sabit hızlı hareket kısmını biraz daha yüzeysel geçeceğim. Hani çok üzerinde durmayacağım çünkü AYT açısından bizim için önemli olan hızlanan ve yavaşlayan hareketler. Şimdi sabit hızlı, diğer adı düzgün doğrusal hareket ne demek? Onun tanımını yapalım. Şimdi arkadaşlar sabit hızlı hareket adından da anlaşılacağı üzere hız nedir arkadaşlar? Sabittir, aynı büyüklüktedir. Yani hızı büyüklük olarak değişmiyor. Hızım sabit büyüklükte olduğu için de ne yaparım ben? Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alırım. Yani şöyle diyebilir miyim? T sürede x kadar gidiyorsam 2t sürede 2x, işte 3t sürede 3x kadar giderim. Dolayısıyla benim konumum ne olur arkadaşlar? Düzgün artar değil mi? Hızım sabit olduğu için de ivmem nedir? Sıfırdır. Yani sabit hızlı harekette ivme sıfırdır çünkü hız değişimi yok. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Delta V bölü delta T. Dolayısıyla ben doğrusal bir yörüngede sabit hızla gidiyorsam hız değişimim sıfır olduğu için ivmem de sıfırdır. Buna dikkat. Peki devam edelim. Düzgün doğrusal hareket yapan cismin grafiklerinden bahsedelim. Şimdi bir kere hız zaman grafiğini çizecek olursak ne diyeceğiz arkadaşlar? Hızımız hep aynı değerde olduğu için benim hızım sabit olacak. Yani grafiği bu şekilde çizdim. Ve grafiğim sıfırın üstünde yer aldığı için de şu anda artı yönde sabit hızlı hareket yapmış olduk. Eğer eksi yöndesini çizmek istersem de bakın eksi yönde sabit hızlı harekette sıfırın altında olduğu için bu grafikte eksi yönde sabit hızlı harekete ait.
Yani hız zaman grafiğinde arkadaşlar her şey göründüğü gibidir. Sıfırın üstündeyse artı yöndeyim, sıfırın altındaysa eksi yöndeyim ve bakın sabit kalan şey hız olacak. Dolayısıyla şu anda sabit hızlı hareket yaptım. Ve gelelim konum zaman grafiğine. Konum zaman grafiğinde ne dedik arkadaşlar? Sabit hızlı harekette konum düzgün artar dedik. Yani t sürede x kadar gidiyorsam 2t sürede 2x, 3t sürede 3x. Dolayısıyla konumumuz bakın düzgün bir şekilde artacak. Sıfırdan artmak zorunda değil arkadaşlar. Mesela konumu buradan da başlatırsam şu şekilde konumum düzgün bir şekilde artar. Ve bakın konum zaman grafiğinde oklar çiziyoruz. Çizdiğimiz ok bize hareket yönünü verir. Bakın şu anda çizdiğim ok yukarıyı gösterdiği için artı yönde sabit hızlı hareket yapıyorum. Eksi yöndesini de bakın bu şekilde çizerim. Ok çizersek bakın aşağıyı gösteriyor. Yani yukarısı artı, aşağısı eksi. Dolayısıyla şu anda da eksi yönde sabit hızlı hareket yapıyorum. Şu ok çizme işini sadece konum zaman grafiğinde yapıyoruz. Hız zaman grafiğinde ok çizme yok arkadaşlar. Hız zaman grafiğinde sıfırın üstündeyse artı, sıfırın altındaysa eksi. Konum zaman grafiğinde ok çizin. Okun yönü yukarıyı gösteriyorsa artı, okun yönü aşağıyı gösteriyorsa eksi diyeceğim. Dolayısıyla gelelim, ivmemiz sıfır olduğu için de biz grafiği nasıl çizeriz arkadaşlar? İvme zaman grafiğimiz de sıfır olarak kalmış oldu. Evet, bu kısımlar biraz daha TYT'ye yönelikti. O kısmı da hatırlatmak istedim. Şimdi bizim için asıl önemli olan kısım düzgün hızlanan doğrusal hareket arkadaşlar. Şimdi başındaki düzgün kelimesi hızın hep aynı miktarda arttığını temsil ediyor. Peki eşit zaman aralıklarında hızını eşit miktarda arttıran cismin yaptığı harekete biz düzgün hızlanan hareket diyoruz. Yani atıyorum birinci saniyede hızım 5 arttıysa ikinci saniyede hızım 10 artar. Üçüncü saniyede hızım 15 artar. Dolayısıyla bakın her bir saniyede artışlar beşer beşer. Yani benim her hızım 5 ise bir saniyede 5 arttıysa 2 saniyede 10, 3 saniyede 15, 4 saniyede 20 artacak. Yani artışlar hep düzenli, eşit miktarda. Peki bu ne demek? Her bir saniyede hızım beşer beşer artıyorsa benim ivmem nedir? Hep 5'tir. Dolayısıyla ivmem hep 5 olduğu için benim ivmem sabittir. Çünkü düzgün bir şekilde hızlanıyorum. Buradaki düzgün demek her bir saniyede eşit miktarda hızım artıyor demek. Peki devam ediyorum. Bir cisim hızlanıyor ise kuvvet, ivme ve hız vektörleri aynı yönlüdür. Arkadaşlar inanılmaz önemli derecede bir bilgi. Yani bir cisim hızlanan hareket yapıyorsa kuvvet vektörü, ivme vektörü ve hız vektörleri aynı yönlüdür. Mesela şöyle düşünün. Elinizde bir cisim var. Bu cisim sağa doğru gidiyor. Şimdi sağa doğru gitmekte olan bir cisme ben hangi yönde bir kuvvet uygulamalıyım ki cisim hızlansın?
Tabii ki de sağa doğru. Bakın sağa doğru giden bir cisme sağa doğru bir kuvvet uygularsam ne olur? Cisim hızlanır. Ama şöyle olsaydı, sağa doğru giden bir cisme sola doğru bir kuvvet uygulasaydım o zaman cisim yavaşlardı. Dolayısıyla cismin hızlanması için net kuvvetle hız vektörü yani hareket yönü aynı yönlü olmalı. Şunu biliyorum. F net eşittir ma değil mi? M zaten sabit. Ne demiştik? Net kuvvetle ivme daima aynı yönlüdür. Daima aynı yönlü. Yani net kuvvet sağa doğruysa İvme de sağa doğrudur. Yani şu anda bu cismin bir de neyi var arkadaşlar? Sağa doğru ivmesi var. Ve bakın hızlanıyorsa hız vektörü, ivme vektörü ve net kuvvet daima aynı yönlüdür. Burada da ondan bahsettik. İnanılmaz önemli bir bilgi arkadaşlar. Sorularda kullanacağız. Mesela bazı soru tarzları var. Adamlar bir tane grafik veriyor. Diyor ki hangi aralıklarda hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür diyor. Aynı yönlü olabilmesi için hızlanması gerekir. Yani ben ne yapacağım? O grafiğe bakacağım. Hangi aralıklarda cisim hızlanıyorsa hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür deyip işi noktalayacağım. Peki düzgün hızlanan harekete ait grafiklerden bahsedelim. Bir kere hızım her bir saniyede eşit miktarda arttığı için hızım düzgün artan bir grafik. Ve bakın sıfırın üstünde olduğu için, hatta şöyle göstereyim, şurası artı ve sıfırın üstünde olduğu için bu artı yönde hızlanandır. Eksi yöndesini çizmek istersem de bakın eksi yöndesi de bu şekilde olacak. Sıfırın altında olduğu için eksi yönde hızlanandır. Peki ivme zaman grafiğine geliyorum. İvme zaman grafiğinde de ivmemiz ne dedik? Sabit dedik. Bakın çünkü düzgün hızlanıyorum ya. Mesela her bir saniyede 5, 5, 5 hızlanıyorsam benim ivmem 5'tir ve sabittir. Dolayısıyla bakın ivmem hep sabit. Dolayısıyla buradaki ivmeye artı A dersem buradaki ivmeye eksi A derim. Yani şu anda artı yönde hızlanan, eksi yönde hızlanan harekete ait ivme zaman grafiğini çizmiş olduk. Peki geliyorum konum zaman grafiğine. Şimdi arkadaşlar biz sürekli hızlandığımız için bu sefer her bir saniyede aldığım yollar eşit olmaz. Çünkü sürekli hızlanıyorum. Sürekli hızlandığım için her bir saniyede aldığım yol giderek artar. Yani bir önceki saniyeden daha çok yol alırım. Çünkü hızlanmaya devam ediyorum. Dolayısıyla bizim grafiğimiz artarak artan eğimli bir grafik olacak. Yani parabolik bir grafik. Parabolik bir grafikte eğimin artması nasıl olur arkadaşlar? Giderek dikleşmeye çalışırsa grafik, yani giderek yatay eksene paralel olmaya çalışıyorsa bunun adı hızlanandır. Ve bakın konum zaman grafiğinde yön bulurken ne yapacağız dedik? Ok çizeceğiz. Okun yönü yukarıyı gösterdiği için artı yönde hızlanan.
Eksi yöndesini de bakın bunun tam simetriği olacak zaman eksenine göre. Eksi yönde hızlanan da bakın bu şekilde. Yine ne oluyor bakın, giderek düşey eksene paralel olmaya çalışıyor. Yani düşey eksene paralel olmaya çalışıyorsa konum zaman grafiğinde grafiğimiz, o zaman bu hızlanan harekettir. Ve ok çiziyorum bakın, artı yönde hızlanan, okun yönü aşağı gösterdiği için eksi yönde hızlanan hareket demiş oluyorum. Unutmayın, eğer grafiğin kolları giderek düşey eksene paralel olmaya çalışıyorsa, bakın kollar, grafiğin kolları paralel olmaya çalışıyorsa bu hareket hızlanan harekettir. Gördüğünüz üzere grafiğin kolları düşey eksene, şuraya da yazalım, düşeye, kollar düşeye paralel olmaya çalışıyorsa bu hızlanan harekettir. Birazdan göreceğiz. Eğer grafiğin kolları yatay eksene paralel olmaya çalışıyorsa o da yavaşlayan harekettir. Devam ediyoruz. Evet, tekrardan grafikleri çizdik. Bunu çizmemdeki amaç arkadaşlar hız zaman, ivme zaman ve konum zaman grafiklerinden neyi bulabileceğimizi göstermek. Şimdi elimizdeki eğer hız zaman grafiği ise hız zaman grafiğinde arkadaşlar eğer alan alırsak hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. İnanılmaz önemli bir bilgidir arkadaşlar. Sorularda çok kullanacağız. Dolayısıyla hız zaman grafiğinin altında kalan alanın yer değiştirmeyi verdiğini bileceğim. Peki başka hız zaman grafiğinden ne bulabilirim? Hız zaman grafiğinden eğim alırsak hız zaman grafiğinin eğimi bana ivmeyi verir arkadaşlar. Peki hocam eğimin ivmeyi verdiğini nereden anlıyoruz? Şöyle bakın, eğim demek yatayla yaptığı açı demek değil mi? Şuraya alfa diyecek olursam eğim karşı bölü komşu. Karşıda bu kenar var. Bu kenar nedir? V eksi sıfırdır değil mi? Yani hız değişimi delta V. Komşusu ne? T. Eğim demek karşı bölü komşu demek. Burada karşı bölü komşu yaparsanız karşısı bu kenar, yani V eksi 0, yani delta V değil mi? Hız değişimi. Bölü komşusu ne? Delta T. Delta V bölü delta T ivmeyi vermiyor muydu? Demek ki gerçekten de hız zaman grafiğinin eğimi bana ivmeyi verir. Alan alırsak da yer değiştirmeyi buluruz. Hız zaman grafiğinin altında kalan alandan. Mesela size soruda yer değiştirmeyi sorar. Yer değiştirmeyi bulmanın arkadaşlar en kolay yolu hız zaman grafiği çizmek. Eğer soruda hız zaman grafiği verilmediyse biz kendimiz hız zaman grafiği çizeriz. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi verecek.
Peki geliyorum ivme zaman grafiğine. İvme zaman grafiğinden ne elde ederiz? Şuraya da A diye yazalım. İvme zaman grafiğinde de arkadaşlar alan alırsanız ivme zaman grafiğinin alanı size hız değişimini verir, delta V'yi. Peki hız değişimini bulunca neyi bulabilirsiniz? Aracın son hızını bulabilirsiniz. Çünkü delta V, V son eksi V ilkti. Yani ben son hızdan ilk hızı çıkardığımda hız değişimini buluyorum. Bize sorularda arkadaşlar ilk hızı zaten verecek. Hız değişimini de ben ivme zaman grafiğinin alanını bularak zaten hız değişimini bulacağım. Geriye sadece son hız kalıyor. Ben bu grafikten son hızı bulabilirim. Aynı şekilde mesela hız değişimini bulduysak biz bu aracın ilk hızını biliyorsak hız zaman grafiğini çizebiliriz. Hız zaman grafiğini çizersek de altında kalan alanı alıp yer değiştirmeyi bulabiliriz. Yer değiştirmeleri bulursak da bu araca ait konum zaman grafiğini çizebiliriz. Dolayısıyla hepsi çorap söküğü gibi birbirini tamamlıyor. Peki konum zaman grafiğinden ne bulabiliriz? Konum zaman grafiğinden arkadaşlar sadece eğim alarak hızı buluruz. Başka da hiçbir şey bulamayız. Konum zaman grafiğinde alan almaya çalışmayın. Konum zaman grafiğinin alanı hiçbir şeyi vermez. Alan sadece hız zaman ve ivme zaman grafiklerinde alınır. İvme zaman grafiğinde alanını alırsanız hız değişimini bulursunuz. Hız zaman grafiğinde alanını alırsanız neyi bulursunuz? Yer değiştirmeyi bulursunuz. Bir de arkadaşlar yer değiştirmeyi sakın gidip x eşittir vt formülünden bulmaya çalışmayın. Bu sadece sabit hızlı harekette geçerli. Eğer hareketimiz sabit hızlı hareket değilse x eşittir vt formülünü sakın ama sakın kullanmayın. Peki hocam yer değiştirmeyi x'i nasıl bulabilirim? Hız zaman grafiğinin alanını alarak bulabilirsiniz. Bakın hız zaman grafiğinin alanı size delta x'i verir. Dolayısıyla x eşittir vt'den sakın yer değiştirmeyi bulmaya çalışmayın. Buna dikkat edin. Ya grafik çizip alanını bulun ya da arkadaşlar x'i bulmanın yolu şudur. Başka bir eğer grafikten gitmek istemiyorsanız v ortalama çarpı t'den x'i bulabilirsiniz arkadaşlar yer değiştirmeyi. Buradaki v ortalama ilk hızla son hızın aritmetik ortalamasıdır. Tabi bunu uygulayabilmeniz için aracın yön değiştirmemesi gerekir. Araç hep aynı yönde hızlanarak ya da yavaşlayarak gidiyorsa yer değiştirmesini V ortalama çarpı T'den bulabilirsiniz. Buradaki V ortalama da ilk hızla son hızın aritmetik ortalamasıdır. Yani burada sakın x eşittir VT'den x'i bulmaya çalışmayın. Ya hız zaman grafiği çizip alanından x'i bulun ya da x eşittir v ortalama çarpı t yapın. Tabi bunu uygulayabilmeniz için de aracın hep aynı yönde gitmesi gerekiyor. Eğer araç yön değiştiriyorsa yön değiştirdiği her bir aralık için ayrı ayrı v ortalama çarpı t yaparak x'leri bulup toplayarak da sonuca ulaşabilirsiniz. Ama ben daha çok arkadaşlar hız zaman grafiği çizip alanından çözmeyi tercih ediyorum.
Evet, konu anlatımı bundan ibaret. Hızlanan hareketle ilgili biraz sorular çözelim. Demiş ki doğrusal yörüngede, yörüngemiz doğrusal, düzgün hızlanan bir hareketli için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi doğrusal bir yörüngemiz var ve diyelim ki sağa doğru bu cisim hızlanıyor olsun. Şimdi ben sağa doğru hızlanıyorsam yer değiştirme ile hız aynı yönlüdür. Doğru değil midir arkadaşlar? Ben sağa doğru hızlanıyorsam o zaman yer değiştirmem de sağa doğru olmaz mı? Yani ben sağa doğru diyelim ki buradan buraya geldim. Hız vektörüm de sağa doğru. Benim yer değiştirmem de sağa doğru. Dolayısıyla aynı yönlüdür. Doğru. İvme ile hız aynı yönlüdür. Arkadaşlar hızlanan harekette ivme ile hız aynı yönlüydü. Bunu zaten az önce de söyledim. İvme ile hız değişimi aynı yönlüdür. İvme zaten hız değişimi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla ivme ile hız değişimi aynı yönlüdür. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Cevabımız 1, 2 ve 3 gelmiş oldu. Bakın ivme zaten hız değişimi demekti. O yüzden aynı yönlüdür. Hızlanan harekette ivme ile hız aynı yönlü. Yavaşlayan harekette ivme ile hız zıt yönlüydü. Hatta ispatını da yapmıştık az önce. Eğer cisim sağa doğru gidiyorsa ben sağa doğru bir kuvvet uygularsam cisim hızlanır. Kuvvet sağa doğru olduğuna göre ivme de sağa doğrudur. Çünkü F net eşittir ma. Dolayısıyla ivme ile hız bakın aynı yönlü olmuş oldu. İkinci sorumuz, yatay yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği verilmiş. Buna göre 0-10 saniye aralığındaki yer değiştirmesi soruyor. Şimdi dikkat edin, grafik ne? Hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinden alan alırsak yer değiştirmeyi bulabileceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla benim A şıkkını çözmem için alanı bulmam gerekir. 0-10 saniye aralığında. Bakın 0-10 saniye aralığında grafiğin altında kalan alan. Bakın burası bir üçgen, burası bir yamuk. Üçgenle yamuğun alanlarının toplamı bana toplam yer değiştirmeyi verecek. Mesela buraya x1 diyelim. Buranın alanına da x2 diyelim. X1'i buluyorum. A şıkkını çözeceğiz. X1 bir üçgen olduğu için üçgenin alanı taban 5, yükseklik 12. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Dolayısıyla 30 metre geldi. X2 bakın bir yamuk. Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? 2 tane tabanını topluyordum. Yani alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Bakın bir tabanı kaç? 12 ile 0 arası yani 12. Diğer tabanı ne? 20 ile 0 arası yani 20. Bakın bir taban 12, bir taban 20. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz neresi bakın? H. Burası değil mi yüksekliğimiz? Peki 5 ile 10 arası kaç yapıyor? 5 yapıyor. Bakın 5 ile 10 arası. Yani yüksekliğimiz 5. 32 bölü 12 32 bölü 2 ne yapıyor? 16. 16 çarpı 5 80. Dolayısıyla yer değiştirmemiz ne oldu bakın. Bu aralıkta 30, bu aralıkta 80. 30 artı 80'den 110 metre olarak bulundu. Geliyorum B şıkkına. 0-5 saniye aralığındaki ivmesi A1, 5-10 saniye aralığındaki ivmesi A2 kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın ivmeler soruluyor. Bakıyorum hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinden ivmeyi nasıl bulurum? Eğim alarak. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi veriyordu. Az önce anlatmıştım arkadaşlar. Zaten şuradan da yakalayabilirsiniz. İvme ne demekti? Hız değişimi bölü zaman demekti. Hız değişimi bölü zamanı ben nasıl bulurum? Eğim alarak bulurum. Karşı bölü komşu yaparak. O zaman A1'i bulalım. Şimdi A1 neresi? 0,5 saniye. 0,5 saniyede ne kadar zaman geçer? 5 saniye geçer mi? Yani delta t 5'tir 0'dan 5'e. Peki 0'dan 5'e benim hızım ne kadar değişiyor? Bakın 0'dan 5. saniyeye benim hızım 0'dan 12'ye gelmiş. Yani delta V 12 olmaz mı arkadaşlar? Dolayısıyla bakın A1 12 bölü 5. A2'yi buluyorum. 5-10 saniye. 5-10 saniye aralığında kaç saniye geçer? 5. Dolayısıyla bakın delta T yerine 5 yazdım. Peki 5-10 saniye aralığında benim hızım kaçtan kaça gelmiş? 12'den 20'ye gelmiş. Bakın 12'den 20'ye bizim hız değişimimiz ne kadar? 8. Bakın 5. saniyede hızım 12, 10. saniyede hızım 20. 12'den 20'ye yani 8'e gelmiş. 8 değişmiş. Dolayısıyla bakın ivmem 8 bölü 5 geldi. Dolayısıyla A1 12 bölü 5, A2 de 8 bölü 5 diye bulmuş olduk. Geldik 3. sorumuza. Doğrusal yolda hareket eden ilk hızı 0 olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin 6. saniyedeki hızını soruyor. Şimdi hareket zaten kaç saniye sürmüş? 6 saniye değil mi? Bana 6. saniyedeki hızı soruyor. Yani bana aslında son hızını soruyor. Hareket zaten 6 saniye. Şimdi dikkat edin, grafiğimiz ivme zaman grafiği. Şimdi ben ivme zaman grafiğinden ne bulabiliyordum? İvme zaman grafiğinden alanını alırsam hız değişimini buluyordum. Alan bana hız değişimini veriyordu. Ve hız değişimi de neydi? V son eksi V ilkti. Ve dikkat edin, İlk hızı neymiş? İlk hızı 0. Yani ilk hıza 0 yazdım. Dolayısıyla ben hız değişimini bulursam V sonu bulabilirim. Dolayısıyla hemen alanını alıyorum. Bakın buranın alanı 1 kere 2'den 2. Buranın alanı bakın 2 ile 4 arası 2 yapar. 2 kere 2'den buranın alanı 4 yaptı. Peki burası bakın 3'e 4 ile 6 arası 2 yapıyor.
3 kere 2, bakın şurası 3, burası 2, 3 kere 2'den 6. Yani hız değişimini ne buldum? Şöyle tekrardan yazayım. 2, 4, 6. Toplarsam ne yapıyor bakın? 12 metre bölü saniye. O zaman delta V yerine 12 yazdım. Eşittir V son eksi V ilk. V ilk de bakın ilk hızı 0'dı. V ilk yerine de 0 yazdım. Demek ki benim son hızım, yani 6. saniyedeki hızım 12 metre bölü saniyeymiş diyebilebiliriz. Dördüncü soru, doğrusal bir yolda duruştan harekete başlayan bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1-2-3 aralıklarında cismin aldığı yollar. Şimdi arkadaşlar x1, x2, x3 ise bunlar arasındaki ilişki. Şimdi bakın grafiğin bir ivme zaman grafiği. Şimdi biz ivme zaman grafiğinde alan alarak neyi bulabiliriz? Hız değişimini. Peki hız değişimlerini bulalım. Bakın buradaki hız değişimi A çarpı T kadar değil mi? Şu alan. Şurası A çarpı T. Burası 0. Burası da yine şu kısım T kadar. A çarpı T kadar olur mu? Hatta A çarpı T'ye de V diyelim. Şimdi yapılan hata şu oluyor. Hocam burası 0, buralarda eşit geldi. O zaman x1 eşittir x3 büyüktür x2 dediğiniz anda papazı bulursunuz. Çünkü sizin bulduğunuz x'ler değil ki. Siz hız değişimlerini buldunuz. Bakın alan hız değişimini veriyordu. Siz burada alan alarak x'i bulmadınız. Hız değişimini buldunuz. Çünkü bu grafik ivme zaman grafiği. X'i bulabilmeniz için hız zaman grafiği olması gerekirdi. Yani şurada hız yazsaydı alanlarını bulduğunuzda x'leri bulurdunuz. Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini veriyor. Yani siz burada bu alanları aldığınızda x'leri değil hız değişimlerini buldunuz. Peki hocam x'leri nasıl bulacağız? O zaman bir hız zaman grafiği çizeceğim. Hız zaman grafiği çizersem en azından hız zaman grafiğinin altında kalan alanın yer değiştirmeyi verdiğini biliyorum. Bakın hız zaman grafiğinde alan bize delta x'i veriyor. Yer değiştirmeleri bulursam x'leri bulmuş olurum. Şimdi duruştan harekete geçtiği için ilk hızım 0. Grafiği sıfırdan başlatacağım. Sıfırdan başlattım. T kadar süre geçtiğinde hız değişimi ne kadardı? V kadar. Bakın sıfırdan V'ye geldim T sürede. Sonra T2T aralığında hız değişimi 0. Yani sabit hızla gitmişim değil mi? Sabit hızlı harekette hız değişimi 0'dır. Sonra 2T 3T aralığında hız değişimim V. Şimdi ben V'deyim. Hızım V daha değişirse kaça gelirim?
2V'ye gelmez miyim arkadaşlar? Bakın hızım V idi. V daha değişti. Dolayısıyla hızım 2V olacak. İşte şimdi bu grafiğin alanları size yer değiştirmeyi verir. Bakın çünkü grafiğimiz hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi veriyordu. O zaman bakın buradaki alan x1, buradaki alan x2, buradaki alan x3. Görebiliyoruz herhalde. En büyük x3, bakın işlem yapmanıza gerek yok. En büyük x3, sonra x2, bakın burası yamuk. Burası dikdörtgen, burası üçgen. Yani yamuğun alanı en büyük. Sonra dikdörtgen x1'inki ise üçgen olduğu için en küçüktür. Diğer soruyu noktalarız. Evet, umarım anlaşılıyordur. Geldik son sorumuza. Sabit 40 metre bölü saniye hızla, bakın bunun hızı sabitmiş. 40 metre bölü saniye hızla gitmekte olan K aracı 5 metre bölü saniye karelik sabit ivme ile duruştan ilk hızı 0 harekete geçen L aracını 4. saniye 4 saniye sonra M noktasında yakalıyor. Şimdi K L aracını M'de yakalıyormuş ve kaç saniye sonra yakalıyormuş? 4 saniye sonra. Buna göre KL bölü LM oranı. Şimdi arkadaşlar L aracı 5'lik ivme ile hızlanıyor. Şimdi 5'lik ivme ile hızlanıyorsa o zaman L aracının son hızı ne olur? L aracının son hızı her bir saniyede beşer beşer hızlanıyorum. Bu ne demek? Birinci saniyede hızım 5 olur. İkinci saniyede hızım 10 olur. Üçüncü saniyede hızım 15 olur. Dördüncü saniyede hızım 20 olur. Yani L'nin son hızı 20'dir. Yani L aracı M'ye geldiğinde hızı artık 20. K zaten sabit hızla gidiyor. Peki sabit hızlı harekette biz x eşittir VT'yi kullanabiliyorduk. X eşittir VT. Bu sabit hızlı harekette geçerli olan formüldü. Peki K'nın hızı sabit olduğu için x eşittir VT yapabilirim. 4 saniye sonra yakaladığına göre hızım da 40. O zaman ben KM arasını 40 çarpı zamanda 4 saniye ya, 40 çarpı 4'ten KM arasına 160 metre diyebilir miyim? Dedim. Peki LM arasını bulursam zaten KL arasını da bulabilirim. Peki LM arasını nasıl bulacağım? L aracı için, bakın L için hız zaman grafiği çizerim. Çünkü L'den M'ye kim geliyor? L aracı geliyor değil mi? L aracının yer değiştirmesini bulursam LM arasını bulmuş olurum. L aracı için hız zaman grafiği çiziyorum. İlk hızımız sıfırdı. Duruştan harekete geçiyor. Soruda söylüyordu. Ve son hızı ne olacak dedik? 20 olacak dedik. Bakın son hızımız 20. Kaç saniyede? 4. İşte bakın hız zaman grafiğinin alanı bana yer değiştirmeyi veriyordu. 20 çarpı 4, bakın alan bize delta x'i verecek. Yani L'nin yer değiştirmesini buluyorum. Yani şu kısım LM mesafesini buluyorum.
20 çarpı 4 taban çarpı yükseklik bölü 2. 80 bölü 2'den ne geldi? 40. Yani LM'yi 40 buldum. Peki şurası 40. Tamamı da 160'tı. O zaman buraya ne kaldı? 120. 120'ye 40. KL'yi 120 buldum. LM'yi 40 buldum. 120'yi 40'a bölersek cevabımız 3 gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, doğrusal hareketin birinci videosunu burada noktaladım. Bir dahaki videoda düzgün yavaşlayan hareketi göreceğiz. Karma sorular çözeceğiz ve doğrusal hareketi noktalayıp daha sonra da atışlara başlayacağız. Umarım faydalı oluyordur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.